Merhaba sevgili İkizler Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi yine enerji kartlarıyla başlayacağım arkadaşlar. Daha sonra bunları açıklamak üzere tarot kartlarına geçiyor olacağız. İkizler Burcu genel. Evet, dördüncü çakra baş melek Rafael kartı çıktı arkadaşlar. Bu şu manaya geliyor. Bu dönem özellikle kendinizi şöyle söyleyeyim, ya iç huzuru bulmak, iç huzurunun dışında etrafındaki değer verdiği kişilerle de huzuru bulmak, daha merhamet içerisinde hissetmek, belki de affetmek vesaire enerjiniz bugünlerde artabilir. Yani hem kendini affetmek bazında olabilir bu arkadaşlar, hem de etrafınızda, hayatınızda etken olan bir kişiye daha anlayışla yaklaşmak, belki daha affetmek gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. İkinci enerji kartımıza bakalım. Çiçeklenen bolluk kartı arkadaşlar. İlk beş günlük döneme baktığımız zaman zaten adı üstünde yaptığınız işlerden fazlasıyla verim alabilirsiniz. Kiminizin eline bir takım para vesaire geçebilir. Kiminizin ilişkisi çiçeklenebilir vesaire vesaire. Dediğim gibi bunlarla ilgili daha sonra zaten tarot kartı da seçiyor olacağım. Ama ne olursa olsun size güzel manada hangi alanla ilgili olursa olsun bir bolluğunuz, bir e, çiçeklenmeniz, yani çok güzel resmetmişler gördüğünüz üzere, bir mutluluğunuz var gözüküyor. Üçüncü kartımıza baktığımız zaman arkadaşlar hilekarlık kartı. Bu dönemde etrafınızdaki insanlara e, ya da durumlara ya da enerjilere, olaylara dikkat etmenizde fayda var. Neden durumlar ya da enerjiler diyorum? Bu direkt bazen insanlar olmasa bile e, örnek veriyorum işte e, içinde yüzde yüz işte e, nasıl söyleyeyim doğal yollarla yapılmıştır vesaire, gidip bir ürün alıyorsunuz ama aslında hiç de öyle olmadığı e, belli olan bir durum ama siz bunu göremiyorsunuz vesaire vesaire. Bu çok basit bir örnek, sadece anlaşılması açısından söylüyorum. Tabii ki bu bazı belli bir takım insanların enerjileri de olabilir. Yani sizden bir takım gerçekleri saklıyor olabilirler, sizi farklı yönlere sevk etmek istiyor olabilirler, sizi kandırmak istiyor olabilirler, bir kişi ya da birden fazla kişi. Bu dönem bu hilekarlık enerjisine lütfen dikkat edin sevgili ikizler burçları. İkinci beş günlük döneme bakalım.
İkinci beş günlük dönemde özellikle bir konuyla ilgili arkadaşlar kendinizi eli kolu bağlı hissedebilirsiniz. Yani ne yapabilirim? Elimden bir şey gelmez ki. Çaresizim, e, gidecek başka yolum yok vesaire gibi. Ama aslında bu genel itibariyle kendi kafanızda ve ruhunuzda oluşturduğunuz engel arkadaşlar. Aslında bu aşılmayacak bir şey değil vesaire. Ama siz dediğim gibi bu engeli biraz da, evet belli tabii ki sizi bunu iten belli bir takım sebepler vesaire olabilir, enerjiler olabilir. Ben hiç yoktan yaratıyorsunuz demiyorum ama aslında bunun içinden çıkabilirsiniz arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bakın kadının suratına aslında o kadar da çaresiz vesaire bir şekilde resmedilmemiş. Sadece kendi kafasında bu çaresizliği biraz daha pekiştiriyor gibi gözüküyor. Evet, bu dönem özellikle arkadaşlar eril bir enerji, parayı elinde tutan, altın tutan erkek enerjisiyle birlikte etkileşiminiz artabilir bir konuyla ilgili. Bununla ilgili daha sonra zaten tarot kartı seçeceğim. Böyle bir kişi dediğim gibi gücü elinde bulundurabilir, referansı, parayı elinde bulunduran bir kişi olabilir. Bu eril bir enerji. Bu kişiyle nasıl bir etkileşiminiz olabilir? Ona daha sonra bakıyor olacağız. Evet, özellikle arkadaşlar ikinci beş günlük dönemde bir fırtına uyarısı kartınız var. Bu fırtına uyarısı işlerin, bazı işlerin istediğiniz yolda gitmesi olmayacağı gibi birçoğunuz için bir belli bir konuyla ilgili tartışma, çatışma, e, kavga vesaire gibi olabilir. Bazı birçoğunuz için bu hilekarlığı e, sezmiş ya da fark etmiş vesaire ile ilgili olabilirsiniz arkadaşlar. Bu kartlar birbirleriyle tabii ki bağlantılı olabilir. Ee, birçoğunuz için, bazılarınız için tabii ki ba- tamamen bağımsız konularla da ilgili olabilir ama bağımlı, bağlantılı olsun ya da olmasın, dediğim gibi ya bir tartışmanız ya bir çekişmeniz, bir münakaşanız ya da ilişkilerin biraz sallantıya uğraması gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Son beş günlük döneme son üç karta bakacak olursak. Denge meleği arkadaşlar. Bu dönem iç dünyanızda dengenizi bulabilmek, daha sağlıklı, daha sabırlı kararlar alabilme yoluna gidebilirsiniz. Bunu yapmanızı gerektiren bir takım enerjiler ve insanlar ve durumlar içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Ama siz bunlara olabildiğince dengeli bir şekilde yaklaşma yoluna gideceksiniz. Belki uzun zamandan beri elinizi kolunuzu bağladığını düşündüğünüz belki de konuyla ilgili olabilir arkadaşlar. Dengenizi biraz daha bulduğunuzda, sağladığınızda da şahit olabilirsiniz. Bakın burada da iki resim hemen hemen benzerlikleri var farkındaysanız. Hemen hemen aynı tonlar birebir olmasa bile bir iş, e, resimlendirmede bir parlaklık var. Bu iki kartı birçoğunuz için e, bağlantılı olabilir diye düşünüyorum.
Sondan bir önceki enerji kartınız ruh kapısı arkadaşlar. Belki denge meleğiyle bu e, bağlantılı olabilir diye düşünüyorum. E, kendi iç dünyanızı, ruh dünyanızı yolculuk yapmak, meditasyon yapmak, e, kendi iç huzurunuzu bulmak, kendi iç dengenizi bulmak yolunda adımlar atabilirsiniz. Bunu başarabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Bir iyileşme yoluna gidebilirsiniz. Kendi iç dünyanız, kendi iç ruhunuz vesaire. Aslında bir konuyla ilgili tam olarak ne istiyor, kimsiniz, neler yapmak istiyorsunuz e, vesaire ile ilgili de bir yolculuğa çıkabilirsiniz arkadaşlar. Son enerji kartımıza bakalım. Son enerji kartı arkadaşlar komşu olasılıklar kartı. Bu dönem e, kafanızı karıştıran ya da seçim yapmakta zorlandığınız seçenekleriniz, fırsatlarınız e, vesaire fazla olabilir. Yani üstteki kapıyı mı tercih etsem, alttan mı gitsem? Bakın bir sürü kapı var ve hangi yola gideceğiniz, gitmeyeceğinize bir süre karar veremeyebilirsiniz. E, birden fazla şey arasında karar vermek durumunda olabilirsiniz ve bu da e, dediğim gibi sizi biraz açıkçası zorlayabilir bu komşu olasılıklar kartı. Bir konuyla ilgili e, hareket etmeniz durumunda birden fazla yola gidiyor olabilir. E, şu yolu seçersem böyle olacak, sonuçlanacak, bu yolu seçersem bu şekilde sonuçlanacak. Şunu da düşünmeliyim ama bu ihtimalde düşünmeliyim. Evet bu iş yerinin parası iyi ama o iş yeri uzak gibi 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 böyle olasılıkları, fırsatları, durumları değerlendirme ve karar verme zaman zaman zorlanma durumuna geçebilirsiniz. Şimdi ben dördüncü çakra baş melek Rafael kartına bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar bakın. Bu özellikle aranızda e, belli bir takım bir ilişkiyi bitirmiş olduğunuz, aniden belki de karar verdiğiniz ya da ani bir şok haberle biten bir ilişkinizle ilgili olabilir. Ve bu ilişkiyle ilgili, bu biten durumla ilgili bir affediş vesaire yaşama, yaşama durumunuz söz konusu olabilir. Hem kendi yaptığınız hatalarınız olduğunu düşünüyorsanız kendinizi affetmek ya da bu bitişle ilgili şöyle yapsaydım bitmezdi aslında diye belki de kendinizi suçlamış olabilirsiniz. Ya da karşı taraf sizden af diliyor vesaire olabilir ama bu bitiş, bu ani yıkım vesaire ile ilgili bir affetmek, bir merhamet, biraz daha içinizde belki de bir merhamet uyanması gibi bir durumunuz söz konusu olabilir önümüzdeki günlerde. Hilekarlık kartına bakacağım.
Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, yine bakın belli bir takım tonlar, burada da kırmızı, burada da kırmızı biraz göze çarpıyor. Burada her ne kadar tabii ki mavi ağırlıklı da olsa. Şimdi bir durum var arkadaşlar. Size çok cazip gelebilir. Size bu, bu yönde, o istedikleri yönde karar vermeye zorlayan ya da o şekilde karar vermenizi sağlamaya çalışan bir takım insanlar, enerjiler vesaire olabilir, tamam mı? Ve bununla ilgili belki de hemen birden atlamak, harekete geçmek isteği ve enerjisi duyabilirsiniz. Ya da sizi hadi artık bir önce karar ver gibi de zorlayıcı bir enerji olabilir. Bir şeylere sıfırdan başlamak, riski göze almak ve çoğu zaman da ne demiştim, ne diyorum? E, Fool kartı, yani soytarı kartı hani uçurumun kenarına gelmiş bir şekilde resmedilir bir kişi ve o riski göze alan kişidir. O yüzden bu riski göze alacak olsanız bile arkadaşlar, etra o e, bu konuyla ilgili biraz yanıltıcı enerjiler olabilir. Biraz hilekarlı enerjiler olabilir. E, bu riski alacaksanız bile bunu düşünerek göze almanızda açıkçası fayda var. Her şey göründüğü gibi olmayabilir. Sadece örnek veriyorum. Bir kişi dedi ki size e, gel birlikte ortak iş yapalım, tamam mı? Her şeyi satalım vesaire vesaire. E, çok iyi gözüküyor, çok parlak bir teklif gibi gözüküyor ve riski göze almaya hazır olabilirsiniz bu konuyla ilgili. Ama belki de bunu biraz daha değerlendirmenizde, biraz daha düşünerek hareket etmenizde ya da işin iç yüzünü, yapacağınız anlaşmayı daha fazla net ayrıntılarıyla öğrenmenizde açıkçası fayda vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ikinci beş günlük döneme bakacak olursak şu eli kolu bağlıya bakalım. Evet, bir şeyi sonlandırıp sonlandırmamaya karar vermekle ilgili olabilir arkadaşlar. Bu bir şey bitiş noktasına gelmiş. Bakın bu da yine ta, e, kule kartının altında. Yani e, bu bitişle ilgili, bu yenilenme ile ilgili kendinizi çaresiz hissedebilirsiniz. Yani bir şey bitme noktasına artık gelmiş. Bunu bitmesin diye kendinizi zorluya hissediyor olabilirsiniz. Yani biraz daha kalayım, biraz daha yeniliğe açık değilim henüz vesaire vesaire gibi. Kendinizi bu yeniliğe, bu dönüşüme, bu transformasyona henüz hazır hissetmeyebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu da kendinizi çaresiz hissetmenize sebep olabilir. Aslında bu bitiş ya da bu dönüşüm ya da bu değişim vesaire her neyse gerekli ve sonunda güzel şeyler getirecek bir durum. Ama dediğim gibi gerek alışkanlıklarımızdan olabilir, gerek kendi kafamızda yarattığımız korkulardan olabilir. Bu yenilik, bu değişim ve dönüşümle ilgili kendinizi biraz böyle çaresiz hissedebilirsiniz. Eli kolu bağlı hissedebilirsiniz. Altın tutan erkeğe bakalım.
Evet, birçoğunuz için arkadaşlar bu özellikle maddi geliri iyi olan, belki de bir kariyeri, en azından kendi yağıyla bir şekilde kavrulabilen, hani hayatta size de ayak bağı vesaire olmayacak bir kişiyle birlikte özellikle birçoğunuz için geleneklere uygun bir ilişki yaşamak. Yani bu ne demek? Onu tırnak içerisinde söylüyorum tabii ki. Evliliğe vesaireye gidebilecek bir karar alabilirsiniz. Böyle bir teklifle karşılaşabilirsiniz ya da böyle bir teklifi karşı tarafa götürebilirsiniz. Altın tutan erkek tamamen sizin enerjinizde olabilir, eril enerji. Ama bu durum her neyse arkadaşlar, gerçekten içinde evliliğe gidebilecek, evliliği barındıran bir yol olarak açıkçası karşımıza çıkıyor. Bu iki kart birbirleriyle bağlantılı. Fırtına uyarısına bakalım. Tabii halihazırda evli olan, gerçekten bir ilişkisi olan arkadaşlarımız da olabilir. Partnerinizin ya da sizin hanginiz eril enerjisi burada? Hanginizin eril enerjisi daha ağır basıyorsa, yani eline bir miktar para geçebilir ve evlilik içerisinde belki bir rahatlama vesaire yaşanması söz konusu olabilir. Evliliğe giden bir yolda eril bir enerjiden, yine parayı ve gücü elinde bulunan, bulunan bir enerjiden yardım vesaire de alabilirsiniz. Bir baba, bir anne figürü vesaire. Ama güzel, olumlu sonuçları var kısacası. Evet bakın. Fırtına uyarısı birçoğunuz için arkadaşlar maddi bir durumla ilgili olabilir. Yani e, biraz e, bugünlerde belki de harcamalarınıza dikkat etmeniz gerekebilir arkadaşlar. Tılsım beşlisi kartı biraz böyle ani elinizden belki para çıkabilir. Anlatabiliyor muyum? Hiç beklemediğiniz anda bir harcama yapmak durumunda kalabilirsiniz vesaire. O yüzden belki ayağınızı bu dönemde biraz yorganına göre uzatmakta. E, kiminiz işte e, aniden işsiz kalmış olan arkadaşlarımız olabilir vesaire vesaire. E, faturalarınızı belki ödemekte zorlanabilirsiniz. O yüzden biraz belki de ayağına hani uyarı veriyor size. Zaten kartın üstünde, adı üstünde fırtına uyarısı veriyor size. O yüzden biraz böyle dikkatli hareket etmenizde fayda olabilir bugünlerde. Şu komşu, e, komşu olasılıklar kartına da bakalım.
Evet. Şimdi olasılıklarınızın o kadar fazla ki ya da fazla olduğunu düşünüyorsunuz ki arkadaşlar, ya da iki seçenek var ama bir türlü işin içinden çıkamıyorsunuz. Ve bu durum sizde kaygı bozukluğuna, geceleri uyuyamama, kendini anksiyete bozukluğu çekmenize sebep olabilir. Ha, o işimi kabul etsem bunu mu kabul etsem? Dediğim gibi o daha yakın ama bunun parası daha iyi. Ya da işte bu kişiye adım atsam mı atmasam mı, ya da attığı adımı kabul etsem mi etmesem mi tarzında da olabilir. Bu durum her neyle ilgili olursa olsun dediğim gibi bu olasılık ya da bu tercih yapmak durumunda kalmak olayı arkadaşlar sizde biraz böyle fazlasıyla, biraz değil, kaygı bozukluğuna sebep olabilir önümüzdeki günlerde. Ne yapmalıyım, ne etmeliyim, hangi yönde adım atmalıyım gibi gibi bunu düşünmek durumunda kalabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.